Ee, Ümit, Ümit'ti değil mi isim?
He, Ümit Bilgiç abi.
Ümit Bilgiç. Kolay gelsin tekrar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
He? He? Kaç yıldır buradayız Ümit Usta?
Ee, hemen hemen yirmi yirmi beş senedir bu hizmette çalışıyoruz.
Çalışıyoruz, buradasınız.
Evet.
Burası pazarın yanı değil mi?
Evet, pazar içi.
Ee, o cuma günleri iş yapıyoruz o zaman.
Cuma günleri daha fazla tabii ki.
Fazla iş oluyor işiniz.
Hı hı.
Hmm. Baba mesleği mi dediniz?
Evet, baba mesleği.
Babanızdan kaldı.
Evet.
Ee, böyle güzel bir şey.
Allah'a şükür.
Sadece köfte ciğer var değil mi?
Sadece evet, ekmek arası köfte, ciğer, tavuk yapıyoruz.
Köfte ciğer, ciğer şey. Hı. O tenceredeki tavuk mudur?
Ee, pişenleri e, bunun içine alıyorum abi.
He?
Köfte hazır.
Yani, yani hızlı servis yapabilmek için değil mi?
Tabii tabii hızlı servis yapmak için.
Hı? Bana baştan pişirseniz ya.
Gelen müşterilerimizi de hemen bekletmiyoruz.
He? Yok, baştan pişirebilir miyiz? Yok.
Bekler misiniz?
Beklerim. Hı. Köfteyi kendiniz hazırlıyorsunuz, el yapımı.
Hı hı.
Ee, içeriğinde neler var? Ekmek katıyorsunuz.
İçerinde ekmek var, e, yumurtamız var, kimyon baharatımız var, biberimiz var, sarımsağımız var, soğanımız var içinde, her şey var.
Hı. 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 Özelliği baharatı baskın mıdır yoksa şey, eti baskın?
Eti ve kuyruk yağısı içerisindeki.
Hı? Hani yediğimiz zaman e, et et tadı geliyor.
Ağzınıza evet, evet, et tadı, kuyruk yağı tadı lezzetli, çok güzel oluyor.
Hı? Hı? E, genelde baharatlı oluyor köftelerin çoğu da.
Evet.
Baharatı şey oluyor.
Zaten baharatsız yenmez abi.
Hı? Yok, baskın oluyor anlamında.
Evet, evet.
Baharat baskın olduğu zaman e, bir hile <laughs> yapılıyor anlamı geliyor. <laughs> İşte insanlar öyle düşünüyor.
Yok, Allah'a şükür bizde doğrudur, doğrudur.
Hı? Hı.
Yani baharatında pek hile olmaz bunun.
Hı. Bazıları işte sucuk baharatı falan katıyorlar.
Sonuçta yok, yok.
Sucuk köftesi gibi oluyor. İnşallah.
Zaten bizim köftenin e, eti ve kuyruk yağısı el yapımı olduğu için
Hı. Hı.
Yani insanlar e, evde de yapıyoruz biz bu köfteyi. <laughs> Ama bu tadı bu- vermiyor hiçbir zaman yani bu tadı hiçbir zaman ulaşamıyoruz yani.
Ya işte ya bir de tabii ki bu ızgaranın da özelliği var.
Hı?
Izgaramızın çünkü e, yağsı kalmıyor. Aktığı için evet, lezzeti kalıyor yani etin lezzeti.
Hı, yağsı azalıyor. Hı? Bu ekmek e, e, topaklanıyor gibi biraz şey yapılırken de diğer normal uzun ekmekten kullanmıyor musunuz? Burada da mı?
Fark etmez. Bizim e, buranın ekmeği genellikle yuvarlaktır, lezzetlidir bizim ekmeğimiz.
Hı? Hı? Hı?
Taş fırın ekmeği olduğu için kara fırın.
Öbür, öbür ekmek daha uygun gibi şeye köfteye.
O da o da evet. Ama özellikle bu yuvarlak ekmeğimiz daha lezzetli.
Hı. Bu kara fırında pişiyor değil mi?
Dış, tabii taş fırında pişiyor, kara fırında.
Kara fırın mı diyor? Taş fırın.
Özellikle dışarıdan gelen misafirlerimiz genellikle böyle yuvarlak ekmek poşetler götürür.
Hı? Hı? Şey öneriyorlar.
Emeklilik var mı hocam?
Yok, daha çalışıyorum ben. Buranın adresi neresi?
Burası e, Yeni Mahalle diye geçiyor, pazar içi.
Bayat'ın ha, pazar içi.
Yani Yeni Mahalle pazarı.
Pazarın yanındayız. Hmm, Açılış kapanış saatleriniz nasıl? Kaçta açıyoruz, kaçta kapatıyoruz?
Sabah dokuz gibi açarız.
Hı?
Ben biraz geç açıyorum. Evde kahvaltı yapıp geliyorum ben.
Hı?
Akşam altı yediye kadar gelen müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Köfteci Yusuf da böyle bir yerden başlamış herhalde. Tek dükkandan başlayıp devam etmiş.
Evet, evet. Evet. Abi isim,
He, isim o, marka oldu belli bir süre sonra.
bizim de markamız Hostili'dir.
He. E, o ne demekti pardon onu?
Ho, ho, Hostili. E, anlamını bilmiyorum ama bulamadım. İnternette falan araştırdım.
Hosting mi yazıyor, ne yazıyor?
Bizim lakap Hostili'dir.
Hostili.
Hostili.
He.
Yani genellikle arayanlar abi Hostili köfte mi diye soruyorlar.
He. Köydeki lakabınız bu sizin o zaman.
E, aynen. Bizim genellikle ufak ilçelerde lakap.
He. Lakaplar işler, evet.
Lakap.
Siz buralı mısınız? Köyünüz var mı?
Evet, buralıyım.
Merkez.
Merkez.
Merkezdeyiz. Hmm.
Ee,
Bu işten devam edeceğiz değil mi? Daha e, lokanta açma gibi bir şey var.
Allah'a şükür.
E, buranın geliri herhalde size yeterli.
Şu an masraflarımızı çıkartabiliyoruz Allah'a şükür.
Çıkartabiliyoruz şeyden dolayı. Pandemiden dolayı bayağı etkilenmiştir.
Evet, pandemide bayağı şey yaptık yani.
E, benim köftelerimi ona hazırlarsanız.
Bu ekmeği yapayım.
He? Bu ekmeği şey, ha, şu ekmeği hazırlarsak daha iyi olur.
Bu İç Anadolu'nun meşhur köfte şeyi, e, köfte sunum şekli diyelim.
Köfte, evet. <laughs> El emeği göz nurumuz.
He? Yok, başka yerde ok.
Böyle biraz da bolca yapalım şöyle, ekmeğimiz bolca olsun.
Yok, normal kaç tane koyuyorsunuz onu sorayım da.
Normalde beş adet köfte koyarız.
Beş adet koyuyorsun.
Hı? Yarım ekmeğe.
Sonunda.
Pul biber ister mi?
Hı.
Paketleyeyim hocam, burada mı yeriz?
Paketleyelim ha.
Tamam.
Ya da sunumu nasıl olmaz. Bir, bir şey, sen, hı, tabağa koyalım.
Tamam, tamam, gelirken getireyim, yukarı çıkıyorum da.
Şimdi paket servisimiz var değil mi? Paket her yere götürebiliyoruz.
Evet, paket servisimiz var. Her yere götürebiliyoruz.
Hı hı. Onun olması avantajlı zaten. İnsanların biraz daha gelmesi gitmesi bu iş için.
Aynen, aynen.
Genelde esnaflarla mı çalışıyorsunuz yoksa işe evler, evler
Evet, genellikle köyde yok. Genellikle esnaf arkadaşlar.
esnaflarla çalışıyoruz.
Köyden gelen misafirlerimiz için.
He, onları da dolayı çalışıyoruz.
Genellikle. Evet.
Ee, teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Rica ederiz. Ayağınıza sağlık.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz tekrardan. Sağ olun.